Hocam sizin Ayakon'da geçen bir anekdot vardı. 26 madde sürücü raporları ile ilgili size bunu bir hekim verebilir mi diye sormuştuk.
Evet.
Cevabınızı tekrar alabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim. Bir hekimin verebileceği bizim şu anda maddeler olmadığı için hani onlar üzerinden gidemeyeceğim ama size tek bir şey söyleyebilirim. Bizim hekimlik standardımız, ister aile hekimi olun, ister kardiyolog olun, hiç fark etmiyor. Aile hekimi olmak üzere bunları söyleyeceğim. Standartlarınız çok belli. En vurucularını ben buraya getirdim. Birinci basamak hizmeti verir aile hekimi. Gerektiğinde konsültasyonunu ister üst sağlık kuruluşuna gider ve detaylandırmak zorundadır tıbbi muayenesini. Biz şurada bir hata yapıyoruz. Asla veremeyeceğimiz, cevabını veremeyeceğimiz sorulara göz ardı ediyoruz. Bize bu yetki verildi diyoruz. Yarın inguinal herni operasyonu aile hekimleri yapabilir yetkisi verilse, operasyonlar içerisinde hani birinci kategoride sayıldığı için onu örnekliyorum. İnguinal herni operasyonu yapacak mısınız? Cevabı size bırakıyorum.